Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Erikli'deki satılık yazlıklara ve fiyatlarına bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Bakın Erikli köyündeki bazı satılık yazlıkları fiyatlarını görmektesiniz. İşte beş yüz seksen bin liraya var, işte üç yüz bin lira, altı yüz otuz beş bin lira. Yani fiyatlar aslında e, Erikli köyündeki yazlığın durumuna ve konumuna göre çok değişken. İşte dublex mi, triplex mi, tek katlı mı, bahçeli mi vesaire, yani birçok etken bulunuyor. Detaylı bilgi için e, internet siteleriyle iletişime geçebilirsiniz. Emlak internet siteleriyle burada emlakçılarla görüşme sağlayabilir ve Erikli köyündeki kendinize uygun yazlığı bulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.